Çok çirkin bir arka plan, farkındayım. Bu da bir kumaş türü nihayetinde. Ama rengi güzel. Bu ikinci videom. Böyle günlük günlük mü gitsem yoksa aklıma ne geliyorsa ondan mı bahsetsem, henüz ondan da emin değilim. Bir yol haritası düşünmedim hiç. Normalde hızlı konuşurum ama böyle insan ne diyeceğini, ya o kadar çok şey var ki kafamda hangisini anlatacağımı, nereden başlayacağımı çok bilmiyorum açıkçası. Bugün güneşli. Bu arada ben 40 yaşındayım. Bir kızım olduğunu söyleyebilirim. 5 senedir, en azından teşhisli 5 senedir bipolar hastasıyım. Ya da hasta da demek doğru değil. Ben bipolarların özel kişiler olduğunu düşünüyorum. Ya bu bir güzelleme değil. Dediğim gibi bu bir güzelleme değil ama şunu gördüm ki gerçekten kimse aslında gerçek olarak paylaşılan şeyler, yani hiç kimse bundan bahsetmiyor. Çok garip. Örneğini de görmedim. Tamam, teknik olarak açıklamaları var. İşte şöyledir, böyledir. İşte 10-15 tane belirtisi var vesaire. Bu da çok kişiden kişiye değişen bir şey açıkçası. O 10-15 maddeye sığacak literatürdeki maddeler bana çok da komik geliyor. Biraz farklı bir düşünce tarzı ve farklı bir algılayışımız var. Yani herkes adına konuşamam ama bu benim kişiselleşmiş hikayem. Çünkü farklı farklı şekilde yaşanıyor. Literatürde 3 tipi olduğu söyleniyor. Tip 1, tip 2, bir de döngülü olan olarak geçiyor. Şu an evet kış dönemi. Gerçekten mevsimlerin etkili olduğunu düşünüyorum. Bu konuda hemfikirim. Çünkü gerçekten her kış böyle bir sürünme halindeyiz. Ve bu çok yorucu bir şey. O kadar yorucu bir şey ki bu depresyon zamanları. Baharda da işte bir coşma hali, manik atak dedikleri şey, hipomani ya da diğer adı başka şekilde söylenirse.
Böyle yani çok böyle şey terimsel ve kitabi konuşmak istemiyorum. Çünkü bu kimsenin ihtiyacı olan şeyler değil. Sıkıcı da aynı zamanda. Benim hayatıma ya da bir başkasının gündelik hayatına nasıl etkilediğiyle alakalı paylaşım yapmak istiyorum. Tabii benim kişiselleştirilmiş hikayem dediğim gibi. Ben nasıl yaşıyorum ya da benim gibi yaşayan insanlar vardır elbet bir şekilde. Aynı duyguları hissettiğimiz, yaşadığımız. Zor arkadaşlar. <laughs> Bir kere bunu söyleyebilirim. <clears throat> Bu sadece bunu yaşayan insanlarla da değil, bunu yaşayan insanların ailelerinin özellikle aslında dinlemesini istiyorum. Çünkü o kadar bilinmiyor ki, o kadar anlaşılmıyor ki. Yani birinin işte ayağı kırıldığında evet ayağı kırık yere basamıyor diyebiliyorsun ama bir insan eğer beyninde bir kırıklık ya da bir eksiklik olduğu zaman insanların bunu anlama ihtimali neredeyse sıfır yaşamıyorsa. Bu şey gibi çünkü <clears throat> görülen bir şey değil. Bu pek de anlaşılmıyor açıkçası. Ben böyle sabaha kadar da konuşabilirim ama sıkıcı olur. Bugün hava güneşli, güzel. <laughs> Dün karanlıktı, karanlıkta başlamıştım. Bugün güzel bir hava var gerçekten. Soğuk ama güneşli en azından. Bugün bu kadar sıkıldım çünkü. Yarın daha derin konuşmayı planlıyorum. Planlı olarak.